Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi güveç yapacağız. Zeytinyağı. Güveç yapmadan önce dibine biraz zeytinyağı döküyorum. Kalite sızma zeytinyağı. Bu zeytinyağı güzelce yapışmaması için etrafa seriyorum. Tamam. Şimdi yapışmaması için ve güzel bir tat vermesi için defne yapraklarıyla altını döşüyorum. Defne yapraklarını koyduktan sonra nohut çok uzun sürede piştiği için onu defne yapraklarının üstüne döküyorum. Nohuttan sonra da az pişen havuç. Havuca geliyor sıra. Tekrar düzenliyorum. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel gözükmesi lazım. Koyuyorum. Tamam. Havuçtan sonra soğan koyacağım. Tamam, soğan koyayım. Soğanı önce şöyle harf yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Soğanlar kışlık soğan. Kırmızı soğan. Daha çok lezzet veriyor. Yeşil soğana ya da sarı soğana nazaran. Şimdi tutuyorum. Soğanları şöyle şey yapıyorum. Ufaltıyorum, koyuyorum. Gördüğünüz gibi. 4 kişilik yapıyorum. O yüzden bayağı soğan ve diğer malzemeler kullanıyorum.
Döküyorum. Soğandan sonra mantarlarımızı, temizlenmiş mantarlarımızı koyuyorum. Bu güvecin içinde istediğin her türlü vitamin olacak. Önce şunları, bu level, mantar level'i. Şimdi biraz tuz koyuyoruz ortasına. Biraz kekik. Biraz da kırmızı biber ortasına. Böyle bekliyoruz. Biraz da karabiber, şey olmamış karabiber de koyabiliriz. Öğülmemiş karabiber bir lezzet olarak. Şimdi biraz sarımsak.
Ben bilemem, yemesini biliyorum.
Sarımsak kolesterol ve yüksek tansiyon için çok iyi. Bizim burada yaptığımız sağlıklı yemek. Mayla şu kaktüs koluma batıyor. Neyse biraz daha sarımsak koyayım. Sonra sıra biberlerde. Biberlere geldik. Sırayla. Biberlere devam.
Biberler acı olabilir, bilmiyorum.
Acısı lezzetli olur.
Şimdi sıra patlıcanda. Önce fazla zayiat vermemek için şu kenarları alalım. Patlıcanları nasıl koyayım diye düşünüyorum. Şöyle yapayım o zaman. Değişik bir layer yapalım. Böyle dizelim. Değişik dizayn için şöyle koyalım. Herhalde 3 tane patlıcan yetiyor. Herhalde de elimde bayağı patates var. Şöyle yapalım. Yuvarlak şekilde. Bunu böyle. Bunların üstüne. Şimdi biraz tuz, domates, kabak. Sıra kabak.
Ну, точно. Курица.
Şimdi eti koyuyoruz biraz.
You can put, I cut. You can put like this.
You cut?
Mhm.
Tamam. Tamam. Domates koyalım. Şurada biraz koyalım.
Дай ему тряпку. Полотенце, пусть руки вытирает тряпкой.
Biraz bu taze karabiber.
Karabiber. Oh.
Şimdi mayonez tekrar bunlar böyle ortaya. Tamam.
Так, баклажан уложили. И томатный сок.
Front, front biraz.
O değil. Tamam.
Hı.
Şu kadar elin yanarlar. O sıcak alev tozu. Açıyorum. Her şey pişiyor. Kapatıyorum.
Tamam, Şakif.
Мой телефон тебе?
Harika.
Да, да.
Wonderful.
Vay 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 vay. Beautiful.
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 Harika.
<laughs>